Bunlardan bir tanesinin altına şey yazıyordu. Geçen gün fotoğraflardan bir tanesini koydum. Bir tane arkadaşım şey demiş. Bizim köyden böyle bir adam çıkacağı hayatta aklıma gelmezdi.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben oğlum programa çalışıyoruz. Sizin köye ulaştık. Tokat. Değil mi hocam? Tokatlısın.
Evet.
Bizim ekipten bir arkadaş Tokatlı. Tokat'tan <laughs> senin bütün arkadaşlarından böyle garip röportajlar aldık. Hazır mısın izlemeye?
Şaka yapıyorsun. Ne diyorsun ya?
Ver abi.
Ben Mustafa Çuycu. Cemcir'le ilkokuldan beri arkadaşız. Murat çocukken de çok neşeli ve esprili bir arkadaşımızdı. Yakın dostlarına bir öneride bulunmak istiyorum. Cemcir'le kesinlikle iddiaya girmeyin. Kaybedersiniz. Bir iddia üzerine 7 tane pide yemişti. O günü hiç unutmuyorum.
Bizim burada da çalıştığı sıralarda hep eğlenceli kısmıyla bizimle birlikteydi genelde. Çok güzel bir taklit yeteneği vardı. Fakat yemek konusuna gelince inanılmaz iştahlı bir abimdi. Genelde Tokat'ta pide söyleriz biz bunu. Hani bizler birer buçuk, bir porsiyon yerken Murat abiye 3 porsiyondan aşağı söylemezdik.
Murat'la beraber çalıştık. Aşırı derecede yemek yerdi. Biz sezon zamanı yemek yemeye gittiğimiz zaman Murat'ı en sonda gönderirdik. Çünkü önce gittiği zaman tüm yemekleri yerdi. Geride kalan çalışan arkadaşlar aç kalıyordu.
Ben Orhan Bilal Gür. Murat Cemcir'le yanılmıyorsam 1992-1993 yılları arasında Tokat Gazi Osman Paşa Lisesi 2. ve 3. sınıflarda birlikte okuduk. Murat kendi halinde bir arkadaşımızdı. Okul çıkışlarında ve tatil günlerinde bir kitap evinde çalışıyordu. Unutamadığım, aklımda kalan Murat'la alakalı olarak yeni mezun bir İngilizce öğretmenimize kekeme taklidi yapmıştı sözlüde. Öğretmen de çok üzülmüştü. Sözlüğü yarıda kesti ve Murat'ı oturttu. O kadıncağız inanmıştı. Biz de şaşırdık Murat'ın bu denli başarılı taklit yapmasına. Dersleri çok çok başarılı değildi. Aynı standarttaydık. Ben de büyüdüm, marangoz oldum.
Murat Cemcir biraderimin sınıf arkadaşıydı. Oradan tanıyordum. Bir gün Cemcir bir iki kişiyle köftecisine geldi. Abi nasılsın, iyi misin? Dedi abi ben tiyatro yapıyorum, İstanbul'dayım. Buraya bir oyun getirdim. Organizasyonuyla ilgilenir misin? Tanıdığımız arkadaşımız olduğu için yardımcı olduk. Oyun geldi, oynadılar. Yani vasat osuruk bir oyun açıkçası ama epey bir zaman geçti. Ah baktık Murat iyi bir projeyle, güzel bir senaryoyla ortaya çıkmış. Başarıların devamını dileriz.
Abi hakikaten hepsi arkadaşım ya.
Hakikaten. Hakikaten oyun osuruk gibi miydi? Onu merak ettim. O sonunda söylediği şey doğru mu?
Oyun rezaletti ya.
Rezalet mi?
Hayır, rezaletti ya. Hani rezil olduğumuz bir turne yani. Her gittiğimiz yerde rezil olup böyle selam veriyoruz. İyi ki rezil olduk. <laughs>